Evet sevgili izleyenler, bu yıl yirmincisi düzenlenen Antalya GROWTECH Fuarı'nı E Z Tohumculuğun katkılarıyla ekranlara taşıyoruz. Evet sevgili izleyenler, E Z Tohumculuğun katkılarıyla ekranlara taşıdığımız Antalya Tarım Fuarı devam ediyor. Yanımızda yine genç genetikçi mühendis bir arkadaşımız var. Efendim öncelikle programımıza hoş geldiniz. Sizi kısa olarak bir tanıyalım. Ardından da fuarda zaten katılımcı olarak bulunuyorsunuz. Bize de fuarı bir değerlendirir misiniz?
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Ben Ömer İlter. Ee, şirketimizin kurucusu Zeka İlter'in e, oğluyum, küçük oğluyum. Ee, şirketimizde de e, genetik e, mühendislik görevi yapmaktayım. Ee, E Z Tohumculuk olarak e, bugüne kadar hep konvansiyonel ıslah, e, klasik ıslah şeklinde yaptığımız çalışmalara e, moleküler olarak katkıda bulunmak için ben de gen-, moleküler biyoloji genetik okudum. E, laboratuvarımızı kurup ilerleyen dönemlerde e, moleküler olarak katkıda bulunmaya inşallah başlayacağım.
Peki efendim, sizin gibi genç e, genetik mühendislerinin böyle hayalleri, hedefleri nelerdir? Sizin hedefleriniz nedir? Eğer bir sakıncası yoksa bize açma şansı var mı?
E, tabii böyle şey, <laughs> böyle şeyler meslek sırrıdır, pek söylenmez ama ya bizim e, hedefimiz asli olarak tabii ki e, Türk tohumculuğunu daha ileriye taşımak. E, yani sonuçta rakiplerimizin, e, yani yurt dışı kaynaklı rakiplerimizin sahip olduğu tüm teknolojileri bizim de yani sahip olmamız gerekiyor. E, bu hususta e, biz de emin adımlarla ilerliyoruz çok şükür. E, yani esas gayemiz, ana maksadımız e, bu tohumculuk yarışındaki ön-, ilerleyen dönemlerde ne kadar önemli olacağını hepimiz de göreceğiz zaten. Covid'le beraber de e, ciddi bir gıda sıkıntısı dünyanın gündeminde şu an. E, zincir, e, teda-, tedarik zincirindeki kırılmalar, market reyonlarındaki boşluklar hepimiz gördük Avrupa'da vesaire.
E, yani bu yarışta, bu gıda yarışında, bu gıda hatta savaşında da diyebiliriz, e, ülkemizi güçlü bir şekilde temsil etmek.
Efendim buradan son olarak fuara gelemeyenlere, gelenlere mesajınız ne olacak bir genç olarak?
E, gelemeyenlere mesajım mutlaka bir fırsat oluşturup ilerleyen dönemlerde burayı ziyaret etmeleri. Çünkü buranın atmosferi farklı gerçekten. Burada yani ufku açan bir atmosfer var burada. Ee, gelenlere de mutlaka <laughs> standımıza uğramasını <laughs> önemli e, tavsiye ederiz.
Yani tabii bir çayımızı içsinler.
Bir çayımızı içsinler.
Sizin e, bir sloganınız var yani lezzet miras.
Bir lezzet mirasını geleceğe taşıyoruz. Evet. Biz e, E Z Tohumculuk inşallah. E Z Tohumculuk olarak ıslah programına e, lezzeti de dahil eden, yani tahmin ediyorum ilk firmayızdır. Şimdi daha yeni yeni diğer ıslah firmaları lezzetin far- öneminin farkına varmaya başladılar. Yani öncesinde ıslah yapılırken tek önemsenen şey işte şu hastalığa dayansın, işte verimi çok iyi olsun, rengi güzel olsun, çok sert olsun vesaire. Fakat kimse, herkes lezzeti göz ardı ediyordu. Ya dolayısıyla işte o halkımızdan hep sıklıkla duyduğumuz ya işte domatesler iyi güzel hoş da eski tadı bulamıyoruz serzenişini duymaya başlamıştık. E, fakat biz E Z Tohumculuk olarak bunu, bu programı izlemiyoruz. Biz bu konuda öncüyüz. Islah programımızda lezzet bizim birinci sırada gelir. Ee, biz e, kuru madde e, Brix değeri ölçümü yaparak ıslah programımızı devam ettiriyoruz. Dolayısıyla e, çeşitlerimiz hem verimli hem dayanıklı hem güçlüyken aynı zamanda çok da lezzetliler.
Efendim çok teşekkür ediyoruz. Standınız bayağı yoğun maşallah. Ee, bu yoğunlukta bize de fırsat verdiniz, zaman ayırdınız. Size iyi fuarlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Ben de iyi yayınlar dilerim. Sağ olun.